Es-Seyyid Osman Hulusi Efendi'nin dilinden öğütler. İslam dini. Din, insanlığın zorunlu bir ihtiyacıdır. İnsanlar arasında bu duyguyu hissetmeyen hiçbir fert yoktur. İnsanların Hazreti Adem'den beri devam ede gelen hakiki ve tek dini ise Müslümanlıktır. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinde Allah katında makbul din ancak Müslümanlıktır buyuruyor. Bununla beraber İslamiyet'in diğer dinlere ve dinlerde olanlara karşı hoşgörülü ve hatta lütufkar kaldığı ilmi ve tarihi bir gerçektir. İslam, gerçek dinin adıdır. Sonradan uydurulmuş bir kelime değildir. Biraz evvel tercümesi geçen ayeti kerimeden de anlaşılacağı şekilde bu dine Kur'an-ı Kerim bu adı vermiştir. Çünkü İslam kelimesinin sözcük anlamıyla içerdiği muhteva, gerçekte bu dinin ruhunu ifade etmektedir. Şöyle ki, İslam barış ve güven demektir. Yani Müslüman Allah'la, insanlarla ve özellikle içinde yaşadığı toplumun fertleriyle tam bir barış ve iyi niyet üzere bulunan ve bu esasa riayette devam eden kimsedir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanı başkalarına eliyle, diliyle zarar vermeyen kimsedir diye tarif eder. Anlaşılıyor ki Müslümanlık sosyal ve ahlaki bir dindir. Bu dinin gayesi ferdi, topluma faydalı olarak yetiştirmektir. İlk bakışta yalnız fertle ilgili olduğu zannedilen ibadetlerimizde bile ahlaki ve sosyal olarak çok hikmetler vardır. Yeter ki uyanık şekilde dikkatle tatbik edelim. Aziz din kardeşlerim, İslam dininin diğer bir adı da tevhid dinidir. Çünkü Allah'ın birliği esasına dayanır. Bu isim aynı zamanda toplumun hayat ve mutluluk kaynağı olan birlik ve beraberlik kaidesine ve bunun önemine işaret eder. İslam'ın temel taşı olan birlik, böyle bir mana taşır ki bozulması toplum için felaket olur. Bunun içindir ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, birlik rahmet, ayrılık afettir buyuruyor.
Bu hususta Hazreti Kur'an, Müslümanları parçaları birbirine kenetlenen tek bir binaya benzetiyor. Şu halde birbirimizi koruyup esirgemekte, sevip saymakta, bir vücudun uzuvları mesabesinde bulunduğumuzu asla hatırdan çıkarmamalıyız. Birbirimize karşı iyi niyetli ve faydalı olmaya çalışmalıyız. Birbirimizi incitmemek, dinimizin emri ve icabı olmakla beraber aynı zamanda insanlığın gereğidir. Siyer kitapları incelendiğinde Peygamberimizle sallallahu aleyhi ve sellem ashabı arasındaki sosyal birliği görenlerin bu ahenk ve sağlamlığa hayran olmamaları mümkün değildir. Aziz cemaat, özet olarak arz ve tekrar ederim ki dinimiz tek vücut gibi olmamızı ve birbirimize karşı hürmetkar bulunmamızı emreder. Bundan dolayı tam birlik ve beraberlik içerisinde millet ve memleketimizin yükselmesi için çalışmak hem milli ve hem de dini borcumuzdur. Her karış toprağı aziz şehitlerimizin mukaddes kanlarıyla sulanmış bulunan bu cennet vatan bizden bunu bekler. Bu program Es-Seyyid Osman Hulusi Efendi'nin Şeyh Hamid-i Veli Minberinden Hutbeler adlı eserinden derlenerek hazırlanmıştır.